Merhaba sevgili dostlar, kafayoranlar.
Selamlar.
Merhabalar.
Biz aslında kafayoranlar ismini kullanırken hani bir konu üzerine kafa yoruyoruz, düşünüyoruz, ufkumuzu açıyoruz. Bizi izleyen insanların da ufuklarını açsın istiyoruz. Ama bir de tersten düşündüğün zaman amma yordun kafamı be dersin ya, öyle bir durum da çıkıyor. Dünyanın kafasını yoran, bu son günlerde bütün dünyanın kafasını yoran, kafasını kurcalayan üzücü bir durum var Avrupa'nın orta yerinde diyeyim. Ukrayna-Rusya savaşı mı diyeyim, mücadelesi mi diyeyim, çirkinliği mi diyeyim, artık her ne şekilde adlandırırsak bu konu üzerinde biraz kafa yoralım. Ne oluyor, ne bitiyor onu konuşalım istedik. Konunun uzmanı Doktor Salih Karagözoğlu. <laughs> Senden başlayayım mı Salih'cim?
Estağfurullah.
Nedir düşüncelerin?
Ama savaş stratejisti falan değiliz ama bu yaşa kadar gelmiş ve hani ülkesini seven, okuyan, eden, düşünen, kafa yoran insanlarız. Bu bağlamda dünyanın şu anki konumu, kur savaşları, ticari savaşlar, soğuk savaş dönemine giriş, hatta şu an sıcak savaş. Bunlar nedir? Türkiye'mizin gidişatı ne olabilir? Sadece bir hasbihal gibi, içimizden gelenleri söylemek gibi algılasın seyredenler. Birincisi, savaş yeni değil. Her tarafımızda her an bir takım huzursuzluklar var. Güneyimizde senelerdir süregelen berbat bir savaş var Suriye'de. Öncesi Irak'ta. Ama bu iş biraz Ukrayna gibi Avrupa'nın çok direkt olarak etkilendiği, Avrupa'nın içlerine kadar giren bir durum olduğunda ve ölenler, yaralananlar ve mülteciler beyaz insanlar, Avrupalılar oldukları zaman herkesin daha çok dikkatini çekmeye başladı. Oysa her gün bir takım mülteciler, Afrikalılar, Araplar, kara derililer çocuklarıyla, eşleriyle teknelerde boğuluyorlar, sınırlardan geri döndürülüyor, nahoş koşullarda yaşatılıyorlar. Yani işin bir boyutu bu. Şimdi toplum o kadar çok ayrıldı ki ikiye. Bir konu var, devasa bir konu. Bir yerinden başlamanız lazım. İlk cümlede dinleyen kişi ya işte bu şucu bucu diyerek falan oluyor. Halbuki öyle değil. Ben bir kere kesin olarak şunu söylemek istiyorum. Yani bu NATO'cu olmak ya da Putin'ci olmak falan bunlar nedir Allah aşkına ya? Biz sonuçta bu coğrafyada yaşamış olan bir takım 100 yıl evvel kaybettiğimiz savaşlar, topraklardan sonra en son Kurtuluş Savaşı vererek Anadolu ve Trakya'daki misak-ı milli sınırları içinde toplanmış, her yerden toplanmış insanlarız ve bizim başka gidecek yerimiz de yok. O çok özendiğimiz Avrupa'ya falan da gittiğimiz zaman yabancı dilimiz de olsa, şu da olsa, bu olsa, orada arkadaşlıklar da olsa insan hissediyor. İnsana hissettiriyorlar. Aidiyetimiz ayrı, kültürümüz ayrı, milliyetimiz ayrı, kökenimiz, genetiğimiz ayrı. Ne olursa olsun hissettiriyorlar orada. Dolayısıyla yani bizim gidecek başka yerimiz yok. Burada 100 yıl evvel ki bu Kurtuluş Savaşı sonrasında Cumhuriyeti kuran insanları bir kere hayırla, minnetle, saygıyla, sevgiyle yad etmek istiyorum. Bize bu kadar korkunç bir coğrafya içinde müthiş bir memleket bırakmışlar. Ana yasamızı yazmışlar, gidecek yollarımızı belirlemişler, bize yol göstermişler. İktisat Kongresi düzenlemişler. Rusya ile saldırmazlık anlaşması imzalamışlar. Sadabat Paktı imzalamışlar. İran'la, Irak'la, Afganistan'la, Balkanlarda çok güzel iletişim başlatmışlar. Lozan'da zar zor elde edilen bu 7 düvele karşı zorluklar karşısında oradaki yüzlerce, binlerce büyük, orta, küçük ölçekte ayrıntıyla boğuşup çok iyi şeyler başarmışlar. Mesela Lozan dedim. Lozan'dan sonra Uluslararası Boğaz Anlaşması kalmış geriye. O ne demek? Biz boğazlara asker sokamamışız ilk senelerde. Boğazların askersizleştirilmesi ve orada bir uluslararası kurulun görüşlerinin geçerli olması söz konusuymuş. Ve bu ilk senelerde ki zaten Dünya Savaşı'ndan sonra herkeste bir sessizlik döneminde, silahsızlanma döneminde sorun olmamış ama Atatürk son dönemlerinde 1930'lardan sonra öngörmüş bu İtalya'daki, Almanya'daki faşist eğilimleri ve Avrupa'nın kaynadığını, tekrar bir savaşın olma ihtimalini. Dolayısıyla orada bu Lozan'ın bu hükmünün değişmesi için hangi devletler var? Karar verici. Romanya, Bulgaristan, Yunanistan, Sovyetler Birliği, Japonya var. Birleşik Krallık ve Fransa var. Burada çoğu, yani bu Ortodoks ağırlık fazla. Burada hemen aklına şey geliyor, Ayasofya geliyor. 1934'lerde Ayasofya'yı müze haline getirerek Ortodoks dünyaya bir zeytin dalı uzatıyor. Onların kalbini kazanarak o gelişmelerden sonra bir fırsatını bulup ondan sonra Montreux Antlaşması'nı imzalıyor. Yani Montreux Antlaşması demek bizim artık Boğazlar konusunda kesinlikle tamamen söz sahibi olmamız demek. Oraların bizim askerimizle tahkim edilmesi demek. Barış zamanlarında ticari her türlü gemilerin rahatlıkla özgürce geçmeleri demek. Karadeniz'e kıyıdaş olmayan ülkelerin Karadeniz'e ağır tonajlı savaş gemilerinin 15.000 tondan fazla girememesi demek. 3 haftadan fazla kalamaması demek. Bir savaş anında bizim her türlü boğazlar konusundaki kararımızın kendimizin verebilmemiz demek. Bu kadar önemli. Sayısız faktör içinde zar zor elde edilmiş bir hak. Zaten bunu imzalayan ülkeler 20 yıl sonra 1956'larda bunu değiştirmek istemişler, olamamış. Yani işin bir boyutu bu. Sonra bir boyutu bizim şu anda maalesef bu işlere ekonomik olarak çok Zorda yakalanmış olmamız. Yani ben şeyi bu kadar bilmiyordum. Buğdayı, ayçiçeğini tamamen Rusya'dan ve Ukrayna'dan ithal ettiğimizi ben bu kadarını bilmiyordum. Bir kere bir bağımsızlık öncelikle ya yediğin içtiğin şeyleri bir savaş anında kimseye muhtaç olmaman demektir. Bu işler devlet politikası gerektirir, planlama gerektirir, sistem standart gerektirir, vizyon gerektirir. Çok uzun süreli 1 yıllık, 10 yıllık, 100 yıllık, 500 yıllık planlamalar gerektirir. Devlet aklı gerektirir bu işler. İcabında zararına Anadolu'nun, Trakya'nın nüfusun homojen yayılması için devlet zararına tarım hayvancılığı desteklemelidir. Çünkü onun ötesinde zarar daha fazla oluyor. O insanlar metropollere geldikçe buradaki sıkıntı çok daha fazla artıyor. Bir takım insanlar Putin'e daha çok hak verir gibi konuşuyorlar. Bir takım insanlar NATO. Yani şimdi NATO çok mu temiz Allah aşkına? Yani bu nedir? Her yerde ah aldılar bu insanlar. Afganistan'da, Vietnam'da, yani Irak'ta, Suriye'de, her yerde. Arap Baharı denen bu yapma iş ortaya çıkmadan Kanada'dan mı nedir bir teklif geldi. Bütün dünya ulusları işte sınırlarındaki mayınları temizlesinler diye. Ya Allah Allah, yani bu mayın temizleme nedir değil mi? Ya ondan sonra biz bir iki böyle İsrailli firmayla konuştuk ettik. Hatta bu baştakiler anlaştılar. Sonra o biraz tepkilere neden oldu. Fakat sonunda savaş çıktıktan sonra Suriyeli mültecilerin geçeceği yoldaki mayınlar temizlendi. Yani bu bile çok önemli bir şey değil midir dostlar ya?
Önceden planlanmış şeyler.
Yani bu mayınları temizlettirdiler bize. Ukrayna, Rusya arasında Donetsk ve Luhansk var. Burada daha çok Rus kökenli insanlar Rusça konuşuyor ve daha çok Ortodoks din. Ukrayna'nın batısı da Katolik oluyor. Hem onların dini farklılıkları da var. Şimdi bu aynı demografik yapıdan dolayı zaten o kadar kolay işgal edildi ki oralar. Zaten orasını işgal edip dursaydı dünya zaten onu kabul edecekti. Yani bu ne demek? Bizim şimdi son yıllarda 8-10 milyon Suriyeli, daha sonra da son senede işte o Biden'la görüşme sonrası birden İran sınırından Afganlar gelmeye başladı. Güneyimizde, Kilis'te falan %80 Arap nüfusun olduğu söyleniyor. Yani bu demografik yapı önemli değil midir? Bu insanlar üçer beşer onar çocuk doğuruyorlar. Yani hayır, ben böyle konuşmak da istemiyorum. O insanların dramını anlıyorum ama bu bir politika değil midir? Atatürk'ün çok önemli düşündüğü şeylerden bahsedilir. Bir tanesi Rusya'ya karşı bir anlaşmanın içinde olmamak, Rusları ürkütmemek.
İkincisi Arapların iç işlerine karışmamak. Yani onlarla sosyal, kültürel her türlü iletişimi sağlamak, geliştirmek dostluğu ama iç işlerine karışmamak. Avrupalıların emperyalist genetiğinin farkında olmak, Avrupalılaşırken onların emperyalist olduklarını unutmamak. Bütün bunlar unutuldu gitti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Amerika'nın kendi komşumuza, kendi topraklarımızdan girmesine hayır diyebildik. Ya binlerce kilometre öteden gelecekler, bizim komşumuza girecekler, orayı yani öldürecekler, biçecekler, yıkacaklar. Ondan sonra çekip gidecekler. Biz de o komşuyla baş başa kalacağız. Bizim ilk yapmamız gereken şey komşumuzun sınırlarının güvenli olması ve onun iç savaşa sürüklenmemesi olmalıydı. NATO bizim güneydoğumuzda şu anda bir devlete, belki devletten fazlasına yardım edecek kadar, bir orduyu donatacak kadar orada bir Kürdistan oluşturmak için devamlı yardımlar gidiyor. Perde arkasından İngiltere ve İsrail en güçlü olan bu ülkeler perde arkasından bu durumları yönlendiriyorlar. Bir yalancı Arap Baharı çıkarıldı. Uydu devlet oluşturmak istiyorlar. Yani bu çok aşikar. Hani Putin diyoruz. Daha geçen sene 34 askerimizi şehit ettiler bunlar Suriye'de. Öteki NATO deminden beri anlatıyorum. Yani şimdi bu birkaç hafta evvel Ukrayna'ya girmeden ya da girdiği andan itibaren Amerika'nın, İngiltere'nin neredeyse bu savaşı çok istediğine ikna oldum. Yani duyduklarımdan sonra. Sanki çok istiyorlar. Neden? Çünkü savaş demek milyarlarca dolarlık silah endüstrisi demek. Oradaki hesapların, kitapların değişmesi demek. Kendi lehlerine bazı şeylerin hesap edilmesi demek. Bir ülkenin diktatör tarafından yönetilmemesinin ne kadar önemli olduğunu gördük. Ukraynalıların %70'inin Avrupa yanlısı olduğu, Rus halkının da özellikle son dönemde bunu pek tasvip etmediğini düşünüyorum savaşı. Hatta geçenlerde bir sokak röportajında Rusya'da insanlar savaş var dendiğinde hadi canım sen de demişler. Yani savaşın olduğundan bile haberi olmayan bir sürü insan yaşıyor Rusya'da. Yani bu demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin çok sesli, çok merkezli sivil toplum kuruluşlarıyla beraber bu böyle bir demokratik yapılanmanın ne kadar önemli olduğunun göstergesidir. Yani bir tek kişi, Putin denen kişi ve oligarklar kendi milletlerini bir takım serüvenlere götürebiliyorlar. O oligark dediğimiz adamlar da zaten Rusya halkının üzerinden kazandıkları paraları Londra'ya falan götürmüşler. Şimdi Avrupa bu paraları donduruyor. Bu Rus oligarklarının paralarını donduruyor. Amerika'da her şeye rağmen tamam hadi yürü koçum falan diyor ama el altından Rusya ile ticaretine devam ediyor. Geçen hala petrol almışlar şeyden, ithal etmişler. Gerçi kendi kaya gazı petrolleri var ama yani burada kimselere güven yok. Yani Atatürk'ün vefatından sonra pırıl pırıl her şey halledilmiş. Bakın Sadabat Paktı'yla bütün Doğu, İran, Irak, Afganistan'la saldırmazlık imzalamışlar ve bu 7. maddedeki asıl İran, Irak, Suriye'nin arasındaki o Çukurca, Hakurk, oralardaki Kürt aşiretlerin için planlamış Atatürk bu Sadabat Paktı'nı asıl. Ondan sonra Rusya ile saldırmazlık imzalanıyor, İktisat Kongresi kuruluyor, bütün devrimler yapılıyor. Orta Doğu'dan, İran'dan hep senelerce hayranlık duydular. Bize neden hayranlık duydular? Bir Müslüman o ülke olarak geldiğimiz bu durum, demokrasimiz, laik düzenimiz, buradaki özgürlük, rahatlık, ferahlık içindi o hayranlık. Şimdi umarım tekrar insanlar olup bitenden sonra bir aklımızı başımıza alıp kısa, orta, uzun planlamalarla tekrar kendimize her bakımdan yetecek hale gelmeliyiz. Tekrar birlik, düzenlik kurulmalı insanlarımız arasında. Gerçekten de bu milletin dilindeki bu dış güçler, faiz lobisi işi yanlış değil. Gerçekten bir dış güçler hikayesi var, faiz lobisi var. Biz şimdi CDS'imiz dışarıdan borçlanmamız şu anda 600 puan. Bu ne demek? Başkası %1 faizle borçlanacaksa biz artı 6, %7, 7,5'la borçlanabiliyoruz. Mesela hani bu kadar aleyhte konuşulan IMF %1,5'la borç veriyor. Yani bu faiz lobisi de var, bu dış güçler de var. Bu kadar tehlikeli bir coğrafyada aklımıza başımıza almalıyız. Yani ya bu Ukrayna ne olur? Ukrayna maalesef bana göre kısa vadeli olamayacak sanıyorum. Yani Putin bu kadar durduk yerde kendi başına da, yani kendi ülkesine ve başına da böyle bir şey açmazdı. Mesela Polonya'da 27 bin Amerikan askeri konuşlanmış deniyor. Bizim Dede Ağaç'ta bile Amerika konuşlandı, bilmem ne kadar yerleşti. Yani burada Putin'in şöyle ifadeleri var. Ya bir 10-15 dakika mesafe şeyde nükleer olarak benim aleyhime toplanmış bir ve bana doğru gittikçe yayılan güçler var diyor. Ve bir yeşil enerji mevzunu çok söylüyorlar. Yeşil enerji neden? Çünkü Rusya'da çok fazla petrol ve doğalgaz gücü var. Gerçi bu savaş şu anda petrolü 115-120 dolarlara kadar çıkarttı. Rusya'nın her türlü ticari bakımdan çok büyük yaptırım uygulamaya başladı. Batı dolar transferindeki o SWIFT denen uygulamayı Rusya için kaldırdılar. Gerçi Ruslar bu konuda kendi para transferi için bir Çin'le falan beraber bir şeyler yapmaya gayret ediyorlar ama o tabii SWIFT'in yerini almıyor. Yani bir takım barter takas yoluyla ticaret yapmaya çalışacaklar. Çin'den belli ümitleri var ama Çin'de de Batı sermayesi var. Çin ticaretinin çok az bir kısmını Rusya ile yapıyor. Çoğunu Amerika, Avrupa Birliği ve Japonya ile yapıyor. Yani bu güç dengelerinde NATO'nun yayılmacılığı olmasa Putin kendini muhtemelen 2030'lardaki çok güçsüz düşeceğini hesap ederek şu anda böyle bir savaşa kalkıştı. Bunlar bir tanesi 40 katırsa diğeri 40 satır. Yani bunlar tehlikeli güçler ve biz de çok enteresan, yani Orta Asya'dan kalkmışız, gelmişiz. Dünyanın en tehlikeli coğrafyasında ayakta durmaya çalışıyoruz. Ben söyleyebilirim yani burası en stratejik, en tehlikeli coğrafyası.
Her yerden 100 yıl evvel Kurtuluş Savaşı'ndan sonra toplandık. Avrupa Türkleri burada, Kırım Türkleri burada, Irak'tan geldiler, Suriye'den geldiler, Yunanistan'la mübadele oldu. Dünyanın her tarafından ama bu bizim kültürümüz bunu kaldırıyor. Yani bizde batıdaki gibi faşizan eğilimler fazla olmadığı için ne olursa olsun bizim kültürümüz bize gelen yabancıya, yani bunun onda biri, %1'i bir Avrupalı devlete gelse insanlar herhalde isyan ederdi. Benim ilk planda söyleyeceklerim bunlar.
Benim şöyle bir düşüncem var. Savaş dediğin zaman dünyadaki savaş tarihlerine baktığın zaman kabaca, savaş uzmanı değilim her ne kadar adım savaş olsa da, dünyadaki genel savaş nedenleri, büyük nedenleri din faktörü üzerine kurgulanmış. Ardından etnik kimlik geliyor. Genelde yakın tarihte, dünya tarihinde tanık olduğumuz savaşlarda kullanılan bir söz var. Allahu Ekber deyip bütün herkes birbiriyle çatışıyor. Yani burada din ögesi ön planda. Ne bileyim, bizi içine sürüklemek istedikleri, kardeş kanı dökmek istedikleri etnik kimlik üzerine Türk-Kürt çatışması var. Hani bunlara artık bir şekilde alıştık. Haberlerden, çevreden gelen bilgilerden bunu böyle kanıksadık gibi geliyor ama Avrupa'nın orta yerinde, yani yine Avrupa'nın orta yeri deyince yakın tarihimizde Bosna var. Bosna'da yine tabii Müslüman ve Hristiyan durumu var. Bosna'da yapılan katliamlar insanlar Müslüman olduğu için yapıldı. Ama şimdi bakıyorsun neredeyse birbiriyle aynı etnik kimlikte iki grup ve aynı din üzerinde iki grup çatışıyorlar. Yani ben buna anlam veremiyorum. Hani tabii diğerleri anlamlıdır sonucu çıkmasın bundan ama yani çok saçma bir şey. Hani diğerleri tamam sen ak dedin ben kara dedim onun kavgasını veriyor ama bunlar neyin kavgasını veriyor? Yani ikiniz de Hristiyansınız, ikiniz de neredeyse aynı kandansınız. Neyi paylaşamıyorsunuz? Yani şimdi baktığın zaman hani Orta Doğu'daki insanlara diyorsun ki cahil, okuma düzeyi yok denecek kadar sıfır ve insanlar hani geçmişte Arap kültürünü incelediğin zaman simya ve uzay bilimleriyle ilgilenmiş bir millet İslam dininden sonra tamamen her şeyi Allah bilir modunda incelemeye başlamış bir kavime dönüşmüş.
Ya aslında birkaç yüzyıl çok çok gelişmiş İslam'la beraber 200 yıl, 300 yıl çok gelişmiş Araplar.
Hani tabii onun öncesinde var Arapların Kur'an'dan yüzyıllarca önce yapılmış Güney Amerika haritası var Arapların elinde. Yani
Ama İslam sonrası da 200 yıl, 300 yıl çok gelişmişlik var. Her konu.
var ama o zaten bir hani bir şey yaparsın ya, bir taş fırlatırsın ve o taş belirli bir ivmeyle bir süre gider, ondan sonra yavaşlayıp düşmeye başlar. Neyse bu başka bir konu aslında ama benim anlatmak istediğim Başka bir şey. Orta Doğu'daki <clears throat> toplumlarla Avrupa'daki şu anda yaşayan toplumları kıyasladığın zaman hani fikir, mantalite, sanat, kültür alanında birçok fark var arasında ve bu insanlar nasıl bu oyunlara geliyor ben onu anlamıyorum. Yani Zelenski dediğin adam bile bile kendi halkını öldürttü benim düşünceme göre. Yani evet, Rusya bir emperyal güç, seninle aynı kültürde olmasına rağmen diğer tarafta Batı dünyası ve işte Amerika'sından İngiltere'sine, onlar da emperyal güçler ve sen tam da o sınır noktasında strateji ve siyaset yaparak bunu lehine çıkarıp her iki taraftan da beslenmek gibi, çıkar elde etmek gibi bir durumun içine girebileceği yerde savaşı seçiyor. Hayır diyor, sen karışamazsın diyor, ben NATO'da yer alacağım diyor. Yani bunun çok daha bence yapıcı çözümlemeleri vardı ama bunu tercih etmediler. İnsanlar buna nasıl kandı? Bunu da anlayamıyorum. Yani körü körüne tamam Avrupa'nın işte eğlencesine, kültürüne, rahatlığına kapılıyorsun ama mesela yine Atatürk'ün sözü geliyor. Avrupa ülkeleriyle onların şeyini, kültürünü özümsemeden onlarla işbirliği içerisinde ol. İnsani koşullarda, yaşam standartlarıyla onlarla birlikte ortak çalış ama onların o emperyal düşüncesine alet olma sözü gibi. Yani bu insanlar nasıl buna alet oldular? Ben burayı kavrayamıyorum.
Burada Birleşik Krallık var, Almanya'sı var, Fransa'sı var, ABD'si var. Bunların NATO gücüyle konuşlanması var, silahlanması var ve bunun yayılması var. Şimdi İsveç'le Finlandiya'nın NATO'ya dahil olması gündeme geldi. Ukrayna'da da dediğin gibi olabilir. Hakikaten batısında Katolikler ve Avrupa yanları, doğusunda da Ortodoks ve Rus yanlıları, daha çok kültürel bağlılık içerenler yaşıyor olabilir ama burada enerji savaşları var. Yani işin ucunda menfaat var, para var. Bu savaş stratejik olarak burası çok önemli olduğu için gündeme gelmiş oldu. Rusya eski imparatorluk şeyini tamam düşündü ama gidişatın kendi aleyhine olduğunu düşünerek buna karşı hamle yapmış oluyor. Ve zaten buradaki daha çok silah satılmasından ya da savaşla beraber enerji fiyatlarının artmasından dolayı aslında Rusya da o zararlarını çıkartıyor. ABD de bir şekilde kazançlı çıkabiliyor. Hatta İngiltere'de çok kazançlı çıkma peşinde bütün bu gelişmelerden dolayı.
Emperyalizm, sömürgecilik, kapitalizm, bunları hep konuştuk zaten. Ama güncel konumuz Rusya-Ukrayna Savaşı.
Şimdi ben arada sırada izliyorum televizyonlardaki konuşmaları. Genelde ya bir NATO'culuk, Amerikacılık var ya da Putincilik var. Her şey siyah beyaz değil ki. Siyahın beyazın arasında bir sürü gri'nin tonu var, değil mi? Yani illaki Amerikancı, NATO'cu olmak ya da Putinci olmak şart değil. Bana sorarsanız ikisinin de çok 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 fazla hataları, kötü yönleri var. Ben Amerikan emperyalizmine karşıyım. Çünkü yakın tarihimizde bile bize neler yaptılar biliyoruz. Bunları şimdi ayrıntısıyla anlatmaya gerek yok. Ama bu benim Putin'i tutmamı gerektirmez. Sonuçta Putin ve Rusya da bir emperyal güç. Yıkılmadan evvel adı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi ama şu an bilmiyorum ne kadar sosyalizmle ne kadar iç içe bir ülke. O da bir emperyal güç. İşte oligark dediğimiz insanlar türemiş. Avrupa'da, Amerika'da bunlar bir güç odağı olmuş. Yani iki tane emperyal gücün aslında savaşı burada söz konusu. Birbirlerine karşı üstünlük sağlamaya çalışıyorlar. Burada Rusya'nın durumunu biraz bahsetmek isterim. Bu tip savaşların, sıcak savaşların, soğuk savaşların her zaman için nedeni, asıl nedeni bence ekonomiktir. Tabii ki burada din faktörü var, ırk faktörü var, bir sürü değişik faktör var ama iş sonunda ekonomiye dayanıyor her zaman için. Yani Rusya'nın şu anki ekonomik durumu nasıl? Yani bütün bu Avrupa, Amerika bir sürü yaptırım uyguluyor ve Rusya'nın da çok büyük bir rezervi var diyoruz. İşte kaç milyar dolar bilmiyorum Merkez Bankası'nda. 500 mü Salih?
630 milyar dolar ama bunun yarısını kullanamayacak bu son ticari yaptırımlardan sonra.
Evet. Rusya'nın ekonomik özelliklerine bakmamız lazım. Şimdi Rusya neyle geçiniyor? Yani bildiğimiz kadarıyla Rusya'nın çok büyük doğal kaynakları var, değil mi? Petrolü var, doğal gazı var.
Evet.
Rusya'nın ihracatının yaklaşık %60'ı bu doğal gaz ve doğal kaynaklara dayalı ihracat. Yani hani kendisinin üretip böyle bilgiyi, tecrübeyi, tekniği kullanarak üretip sattığı mal çok fazla değil. Yani mevcut değerlerini kullanıyor. İthalatı da çok fazla kaleme dayanıyor. İhracatının çok büyük bir kısmı 1-2 kalem ama ithalatı çok fazla kalem. Yani bu neyi gösteriyor? Hazırdan yiyor aslında. Ekonomik karmaşıklık endeksi diye bir şey varmış. Bunu da ben yeni öğrendim. Yani bu ne demek? Bir ülkenin ürettiği bir malın bir başka ülke tarafından kolay kolay üretilememesi demek. O malı üretirken işin içine bilgiyi katıyorsun, yaratıcılığı katıyorsun.
Çipler mesela.
Evet, yani nitelikli mal üretebilmek. Bu çok çok önemli.
Yüksek katma değerli ürün.
Evet, evet. Mesela bu değerler göz önüne alındığında şu an dünyadaki birinci ülke hangisi sizce?
Japonya mı?
Japonya, aynen. Japonya birinci sırada. Rusya kaçıncı sırada biliyor musunuz? Tam 52. sırada. Yani bu endeksi göz önüne alırsanız.
Demek ki Rusya'da bilgi bazlı, işte dediğiniz gibi katma değer bazlı bir üretim yok. Tamamen doğal kaynakları ihraç etmeye bağlı bir ekonomik gücü var. Şeye bakarsak yıllık işte kişi başına düşen gelirine, hadi onu size sorayım. Kaç olmasını beklersiniz böyle devasa bir ülkenin kişi başı gelirinin? Sadece 10 bin dolar civarı şu anda. Bilmiyorum Salih, Amerika'nın, Japonya'nın, İsviçre'nin ne kadar? Herhalde 40-50 bin dolarlar falan galiba, değil mi?
Vardır 20-30 bin dolarlar.
Vardı. Yani Rusya gibi şu an ne diyoruz? Dünyanın ikinci büyük gücü denebilir mesela şu an için bile hala daha. Ama yıllık kişi başı gelir 10 bin dolar. Neredeyse Türkiye'ye eşit. Ama Türkiye'nin hiç Rusya kadar mesela büyük doğal kaynakları yok. Yani bu da Rusya'nın birazcık hazırdan harcadığını gösteriyor.
Bizim
Çok güzel tespit etmişsin.
12-13 bin dolardı bizim.
Evet.
7-8 bin dolarlara düştü.
Bu savaşın asıl buna dayandığını düşünüyorum. Rusya tabii ki diyor ya, NATO giderek bana yaklaşıyor. İşte Ukrayna'yı da NATO'ya alırsa hemen dibimde NATO olacak. Onların nükleer güçleri olacak. Sen Ukrayna'yı alınca yine NATO ile komşu olacaksın. Bu sefer Polonya ile komşu olacaksın. Yani tabii ki bu çok önemli, güvenlik. Ama bence asıl burada ekonomi alt planda yatıyor. Yani bu dünya tarihinde de böyle değil mi zaten? Mesela Orta Çağ'dan sonra bu keşifler başladıktan sonra işte İngiltere, İspanya, Portekiz bunlar hep Amerika'ya gidip oraları sömürge altına almadılar mı? Değil mi? Bu bir ekonomik şey. Fransa mesela Afrika'yı sömürdü, değil mi? İngiltere Hindistan'ı sömürdü. Dünyayı sömürdü. Yani bu bir sömürgecilik sonuçta. Rusya bunu bilmiyorum pek herhalde yapmadı, yapamadı. Yani Asya'ya sıkışıp kaldı. Ha, güneye inme amacı vardı ama o zamanlar bir Osmanlı İmparatorluğu gibi dev bir ülke vardı güneyinde ve onu aşamıyordu. Şimdi işte bu Putin'in bir takım işte bu Suriye'deki politikaları, orada kurduğu üsler falan, bunlar hep güneye açılmanın sebepleridir. Ve dolayısıyla ben bunu yine bir ekonomik olay olarak görüyorum. Yani Ukrayna herhalde doğal kaynaklar olarak, tarım olarak bayağı verimli bir ülke bildiğim kadarıyla. Demin söylediniz, bunlar hep kardeş. Bir dini sebep olamaz, bir ırk sebebi olamaz. Tabii ki NATO tarafından kışkırtıldılar. Bu da önemli bir sebep. Buna bir dur diyebilmek de bir sebep. Ama sonuçta yani bunun tek bir sebebi olduğunu düşünmüyorum ben ama ekonominin burada çok çok önemli bir yer aldığını düşünüyorum.